Şimdi şunu arkadaşlar, şurası açılıyor ipliğin, yapmadık mıydı? Hı. Şimdi arkadaşlar şuradaymış iplik. Hoş geldiniz, merhabalar arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Şimdi arkadaşlar şuradan tutuyoruz. bir, iki, üç. Şimdi şuradan bir, iki, bir, iki, üç, dört, dört, beş. Şimdi kiprik yapıyoruz. Buraya yaptık. bir, iki, üç tane yaptık. Şimdi şu gözüne batıyoruz. Bak şöyle oluyor bu. bir, iki, iki, üç. Şimdi şuraya batıyor, önden giriyoruz. Tığ battığınız zincirin altından bir, iki, üç, beş. Şimdi bir, iki, üç. Tığ battının altından giriyor arkadaşlar. bir, iki, üç. Zincir çektik. Tekrar iki, beş zincir çekecek. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şuraya düğümlüyor arkadaşlar. bir, iki, üç. Zincir kolay, çok kolay yapması. Şimdi üç tane oldu. Birini daha yapacak. bir, iki, üç yaptık. Bak bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şuraya bir, iki, üç. Şimdi şurayı yapacağız.
bir, iki, üç. Şimdi şuradan girdik. Bir, iki tane baş şey aldık, çektik. Bir baş trabzan oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektik. yedi, sekiz. Geri çevirdik arkadaşlar. Oyamızı ters çevirdik. Şuraya düğümlüyoruz. Şimdi geri çeviriyoruz. Bak. Bir zincir çektik. Şuraya bir sık iğne yaptık. bir, iki. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki, on üç, on dört, on dört, on beş, bir, iki, üç. Tekrar şuraya düğümlüyor arkadaşlar. Bak. bir, iki zincir çekiyoruz. Şuraya düğümlüyoruz. bir, iki, üç tane zincir çektik. Şuraya düğümlüyoruz. Tığ battının altından. bir, iki, üç. Tekrar şuraya düğümlüyoruz. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç.
Tığ battının altından giriyor. bir, iki, üç zincir çekiyor. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. Şuraya düğümlüyor arkadaşlar. bir, iki, üç. Arkadaşlar çimimiz şu. Şimdi arkadaşlar şu ipliği alıyoruz. Şu ipliği bir. Şimdi arkadaşlar şuradan düğümlüyoruz. bir, iki, üç, dört. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört. Şimdi arkadaşlar şuradan düğümlüyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, iki, üç, üç, bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi. Şimdi arkadaşlar şuradan geçecek. bir, iki, iki, üç. bir, iki, üç, dört. bir, iki. Arkadaşlar oyamız böyle. Şimdi şuradan Çok güzel oluyor oyalar. Hem de çok kolay. bir, iki, bir, bir, iki, bir, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Düğümledik arkadaşlar. Şimdi sık iğne bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, beş. Düğümledik arkadaşlar, düğümlüyor. Şimdi sık iğne bir, iki, üç. Şimdi şuraya bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç. Bak.
Şimdi şuraya düğümlüyor arkadaşlar. Bak. bir, iki, üç, dört, beş. bir, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. Şimdi bir trabzon çekiyor. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şuradan düğümlüyor arkadaşlar trabzona. Tekrar bir sık iğne, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç. Şimdi şuraya bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şuraya düğümlüyor arkadaşlar. Şimdi sık iğne bir, iki, üç. Şimdi şuraya düğüm yapıyor. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki. Şuraya çatıyor şu yeşile. Düğümlü yok. bir, bir, iki. Arkadaşlar bak.
Oyamız bu. Şimdi arkadaşlar şurada biraz sık yapmış, ya sık yaptım ben. Siz şey dersiniz, şöyle gösterirken şey olmuyor. İstediğinize göre dört, dört çirtik mi yaparsınız, beş çirtik mi yaparsınız. Ben iki çirtik yaptım bak. Bir iki tane. Bak çok güzel oyamız. Tersine koyayım, doğru yüzünü şey yapak. Göstererek tersine geldi. Arkadaşlar çok güzel oyamız var. Hoşça kalın. Bizi izlemeyi, seyretmeyi, seyretmeyi unutmayın.